Evet, selam. Bugün ayın 26'sı, gene bir saat 8. Ne geldi ne gitti ona bakacağız. Bir şeyler okudum ama. Neyse, beraber görelim. Spoiler olmasın. Zaten özelliği de bu. Reaksiyonumu da görüyorsunuz böylece. Videoların özelliği. Sezonda yeni bir şey yok. Bellingham demiştik. Bu arada her gün öncü bir kart ile ilk 11'inizde öncü bir kart varken bir galibiyet almanız gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Şey için. Günlük galibiyet görevi için. Fena şeyler vermiyor. Yapmak isteyebilirsiniz. 80 üzeri 10 için özellikle. Tatlı bir ödül bence. Bir win alınır, ne olacak? Ben gittim marketten aldım bir tane. Ama paketi de açabilirsiniz. Size kiralık şey veriyor. Bir tane öncü veriyor. 40 kaydı paket galiba. Siz bilirsiniz. Onu açacağım ben muhtemelen. Hazır para ediyorken şeyi satıp. Burada yeni bir şey var. Hangisi yeni? Bu yeni. İngiltere 2. Ligi takımları gelmiş. Güzel çünkü Bellingham'ı yaparken bir yandan bunu da yapmış oluruz. Süper. 6 maç kazan diyor. İlk 11'inizde 2 tane şey oyuncusu varken. İngiltere 2. Lig. Aynı şekilde 10 tane oynayın. İngiltere 2. Lig oyuncusu varken ilk 11'inizde. İngiltere 2. Lig oyuncularıyla 10 gol. 4 tane plase golü zaten her oyuncuyla oluyor. 10 maç oynayınca Van Ewijk nasıl okunuyorsa onu kazanıyorsunuz ve gayet iyi bir kart. Kesici, blok, kademe, touch, flare. Şurada hiçbir şey yok maalesef. Ama defansif bir bek olarak iyi gibi gözüküyor. Hızlı da bayağı. Buna bekçi basarsanız çok ciddi bir bek olur bu. Hollandalı oyuncuya ihtiyacınız varsa niye olmasın? Gnonto var. Boyu çok kısa. 3 yıldız, 4 yıldız, skill'i 3. Kanat oynayabiliyor. Forvet oynayabiliyor. Fiziği iyi, çevikliği, dengesi iyi. Reaksiyonları çok kötü. Bitirişi işte. Avcı basıp forvet oynatabileceğiniz, kanat oynatabileceğiniz bir kart. Güçlü kafa vuruşu var, aşırtması var. Serisi ve çabuk adımı var. Baskıya karşı gücü var. Tamam, tatlı bir set olmuş. Güzel. İşin güzel yanı bir yandan Bellingham'ı bir yandan bunu rahatça yapabiliyorsunuz. Bellingham için 4 tane İngiltere 2. Ligi başlatmanız lazım. Bunlar için 2 tane. Ufak paketler de var içinde. Bilmiyorum, bakarsınız işte. Koleksiyoner gibi oynamayı seviyorsanız seveceğiniz bir şey. Gelişimler bozuk arkadaşlar bir süredir ama az önce okudum, millet sevinçten delirmiş, geri geldi gelişimler diye ve doğru. Bir şey var burada. Birden fazla şey var. Oo, evet. Bakın, bunlar önceden gelmiş olması gereken gelişimler. Yeni geliyor çünkü gelişimler bozuktu. Bozdular gelişimleri. Yeni sistem var ya, şey yapıyorlar işte, bakın burada olduğu gibi. Mesela şutunuz bu gelişim sayesinde 95 olacaktıysa onu sınırlıyor, 86'da bırakıyor. Geçen sene yoktu bu, yeni gelen bir şey bu. Bunu değiştirdiler. Yani değiştirdiler derken böyle oldu bu sene.
Bu sayede hani daha çok oyuncuyu sokabiliyoruz. O sistem bozuktu. Sistem bozuk olduğu için de bayağıdır gelişim gelmiyordu maalesef. Millet sövüyordu haklı olarak. Ve şimdi inceleyecek bir sürü gelişimimiz var. Paralı olanla başlayalım. Bag of Tricks gelmişti. Trickster, Technical ve Inside Forward Plus veriyor. İnanılmaz iyi görünüyor. 50K'ya. Mesela Olise, Di Lorenzo girebiliyor. Bak, kart var halihazırda ama evet, ona bakmayalım. Gnabry'e bakalım. 89 hızlı oluyor. Trickster, Technical. O driblingi bayağı iyi oluyor. Başka var mı öyle ilginç oyuncu buraya girebilen? Szymański, Fenerbahçe koleksiyoneri iseniz çok iyi kart. Arabası vardı zaten. Trickster oluyor. Ara pas, plase, free kick, technical. 90 hızı var camda arkadaşlar. Gerçi şeyi de olacak değil mi? Evet, skill de 4'e geliyor. Çok iyi. Kanatta da Inside Forward Plus olacak bakın. Yani ilginç bence baya. Szymański iyi bir seçenek kesinlikle. Talisca. Artı 10 hızlı. 4 yıldız 4 yıldız zaten öyleydi. Bakın, çok iyi kart. Burada takımınıza göre, yani yapmak istediğiniz takıma göre rahatça bir oyuncuyu çok kullanılabilir hale getireceksiniz. Darmian'a inanıl... Oha, Darmian'ın dribling'e bakın. <laughs> Sağ bek için ideal olabilir. Zayıf ayağı yok. Boyu uzun. Çok yavaş gerçi, evet. Yani <laughs> biraz eğlence kartı olur açıkçası. Şimdi böyle bir gelişimde driblingi biraz daha düşük olan birini seçmek gerekiyor ki iş bittiğinde fulllesin. Bakın, Szymański'nin de driblingi inanılmaz iyi oluyor. Ve çok iyi bir seviyeye gelsin. Evet, güzel bir gelişim. 50K'ya bence buradan şeyler çıkacak. Yapılabilir bu oyuncu dediğiniz, 50K'ya değer dediğiniz oyuncu çıkacak gibi hissediyorum. Goal Frenzy. Zayıf ayak boost'u. Power shot veriyor. Şuradan bir daha bakayım da bir. Şut özellikli bir şey bu. Gelişim bu. Shoot, dribbling, hız. Aynen. Pas da veriyor biraz ama power shot veriyor. Shoot, dribbling, hız, pas, power shot. Arda Güler'i gördüm. Bende olan oyuncular arasında. Bakın çok iyi. Evet, şutu bayağı artıyor gerçekten. Arda'nın bir sürü oyun tarzı var bu kartta. Hiç fena değil. 4 yıldız 4 yıldız Arda, staminası düşük. İyi bir kart. Şüphem yok. Soler. Evet, hiç fena değil ha. Yani bedava bir gelişim için. Lazım böyle şeyler. Çünkü bunları ileride buna soktuğumuz bir kart çok iyi olmayabiliyor ama atıyorum Trabzonlusunuz. Bardi'yi soktunuz. Sonra bir gelişim geliyor. Bardi o gelişime giren müthiş bir kart haline geliyor falan. Zincirleyebilmek için iyi fırsatlar bunlar. Görevleri kolaysa eğer bir maç oyna, iki maç oyna. Bakın 2-3 maç sonradan oyuna sokacaksınız. 5 gol at diyor. Onu çok üşenirseniz Squad Battles'ta bile yaparsınız bence. Bu Orta sahanızı iyileştirin diyor. Şut, dribbling, tiki taka defans, hız, şut, defans, ara pas. Aa, ara pasın sarısını veriyor hem de. Playmaker plus plus. Öf, çok iyi gelişim bu. O zaman sadece gümüşler mi girebiliyor? Oy oy oy. Burada çok iyi oyuncular olacak. Buna girebilen çok iyi oyuncular olacak. Evet, bakın çok iyi kart. Ara pasın sarısı çok iyi. Tiki taka ile birleştirdiğiniz zaman ben bunu özellikle bakacağım. Şimdi videoda değil de. Aslında videoda şey de yapabiliriz. Buraya kadar izlediyseniz şeyi söyleyin. Mesela gelişimler için beraber Futbin'den oyuncu bakabiliriz. Atıyorum kim daha iyi görünüyor gibi. Burada belki hiç kimsenin bulmadığı şeyler keşfedilir. Ben öyle çok oyuncu buldum. Hani kimsenin böyle dikkat etmediği çok iyi görünen oyuncular oluyor. Burada bir gelişim daha var. Kanat gelişimi diyor. Hız veriyor oyuncuya. Çok iyi çünkü yavaş olup da aslında çok iyi olan oyuncular var. Mesela Coman'a verdiğimizde çok etki etmeyecek değil mi? Evet, bakın çünkü Coman'ın hızı zaten 89. O yüzden hız bir gelişim almıyor. Stamina veya seri de bir etkisi yok. Çünkü serisi var zaten. Ama burada Simons'u gördüm. Simons ilginç olabilir. Benim back girebiliyor buna. Oo, bunu bir düşüneceğim. Simons'a 89 hız vermek çok ilginç geliyor kulağıma. Serisi vardı Simons'un galiba zaten ama var mıydı? Yokmuş. Oo, Simons çok iyilerden biri o zaman. Gakpo keza. Kim var? Pedro Gonçalves şey yaptıysanız Portekiz Ligi bence çok iyi bir seçenek Pedro Gonçalves. Evet, hızı da çok iyi kullanıyor zaten. Cam oynayabiliyor asıl. Oradan çok etkili. Evet, benim geliştirdiğim back Carlos Augusto çok iyi fikir. Onu ben yapabilirim belki. Sancho. Chelsea kanat 89 hız, 89 driblingi zaten var. Staminası artıyor. Evet, ilginç seçenekler var burada da. Siz de şey diyorsanız hani aslında kullanırım ama biraz yavaş ya gibi dediğiniz oyuncular varsa tam onlar için bir gelişim olmuş gibi bu. Vardır bunda da ilginç seçenekler kesinlikle. Sadece kanatlar mı olabiliyor? Aynen. Zaten kanatların çoğu halihazırda hızlı, o yüzden çok op değil ama Kenan 87 hız oluyor. <laughs> Buna basıp sonra başka gelişimler mi beklesek acaba Kenan Yıldız'dan? 4 yıldız 4 yıldız oluyor. Bir Kenan'ı düşüneceğim bunda. Çok ilginç olabilir bence. Ama gözüme ilk çarpan benim kartlarım arasında Xavi Simons oldu. Veya işte şey Pedro Gonçalves de çok iyi. Bakın bu karta cam oynatmak çok iyi olacaktır. Dedayı basarsınız pas ve şut veren. Fıstık gibi. Serisi de yeni oluyor. Ara pas tiki takası var zaten. Süper.
Öyle. Başka bakmadığımız gelişim var mı? Oh, gelişimlere doyduk. Çok iyi oldu bu. <laughs> Bayağıdır şeydi. Gümüş olan da çok iyi bu arada. Goal Frenzy'ye baktık mı ya? Ha, baktık baktık. Bu zayıf ayak power shot veriyordu. Tamam. Kim daha iyi, kim daha kötü? Ak, kara göt göreceğiz diyecektim. Tamam. <laughs> Devam. Rafinha vardı. Team of the Week Upgrade yenilenmiş. Şansınızı denemek isterseniz, millet sövüyor SBC'yi ama belki siz sövmezsiniz, bilmiyorum. Yamal, Varan. Varan'a kaç gün kaldı be? 10 gün var daha. Dan Guirassy ne bu? Guirassy'nin Darmstadt'a attığı aşırtma golünü kutlayın diyor. Kutlayalım mı? Fiyatına göre belki kutlarız bakalım. İyi kart. Şut, mut bir şeyler. Trivelas var, havacısı var. Evet, point santrfor olacak zaten ama first touch çok iyi. Trivela bence çok iyi. Bitirişlerde de Trivela çok iyi bu arada. Sırf o gördüğünüz kutu dışı inanılmaz görünen gollerde değil de iğrenç aslında o goller. Ama kutu içinde de hani zayıf ayağı çok telafi ediyor, bence iyi. Aşırtma bu sene geçen sene göre çok daha iyi. Onu söylemek lazım. Bence çok işe yarıyor ve çok da kullanan görüyorum. Burası da iyi. Avcı basıp bence çok iyi bir point santrfor elde edebilirsiniz. Zaten havacı da. Advanced Forward Plus Plus'ı var bakın. O çok ilginç olacak. Biraz Thuram'a benziyor ama Thuram daha yavaş. Skill de 4 yok Thuram. Pardon, Thuram daha hızlı. Yani onda pil ve şey var. Çabuk adım var. O yüzden hızlı çok net hissediliyor ama plasesi, aşırtması falan yok. Thuram severler bence düşünebilir. Biliyorum bağlaması zor. Dortmund'lu olmadan bağlayamazsınız Guirassy'yi ama. İyi bir SBC olmuş. Fiyatına bakacağım tabii ki. Şimdi o tamam. İyi, ucuz, fena değil fiyatı ya. 100K falan mıdır burası? Team of the Week'ler falan var. Bir tane mi? Aynen, iki tane. Şuralar ucuz zaten. Elinizde bir sürü 81-82 çarçöp olduğuna eminim ben. 84'ü de bir ara yaparsınız diye tahmin ediyorum. Guirassy iyi olmuş. Ben beğendim. 100K pahalı biraz ama. Bence aranızda beğenenler olacak. Başka da bir şey yok herhalde, değil mi? Ha yo, var. Sissoko geri dönmüş. 3 yıldız 3 yıldız Sissoko. Oo, çok da iyi görünüyor. Uzun top. Kayma, kesici, blok, pil, technical. Oyun tarzları çok iyi. Boyu çok uzun tabii ki, Sissoko'yu biliyorsunuz. Holding oynayabiliyor. Plus'ı var orada. Tutucu artık Türkçesi neydi be? Bakmıştım da unuttum. Sissoko çok iyi görünüyor. Bağlayabilen Fransa'yla bağlasın. İster hız çok önemli diyorsanız kes değil diyorsanız kesici basıp length yapın iyice.
İster gölge basın, hızı fullleyin. Defansında olabildiğince artırın. Ama iki türlü de çok iyi bir libero olmuş bu. Fiyatına bakacağız tabii. 3 takım mı? Aa, bu da çok ucuz. Bu da çok ucuz. Çok iyi. İki kart da iyi. Guirassy de iyi. Sissoko da iyi bence SBC'ler. Rahatça yapabilirsiniz. Hani ben şey diyorum sürekli. 81, 82, 83 gibi reytingleri atacak SBC yok diyorum. İki tane gelmiş. Ben Sissoko, pardon Sissoko'yu denemem muhtemelen de. Sissoko'nun daha iyi oyuncu olduğunu kabul ediyorum. Ama ben Guirassy'yi eğlence için denerim. Bir forvet sıkıntım var zaten. Bir keyfine Guirassy'yi point forward oynatabilirim. Bir de şeyi merak ediyorum. Guirassy'de şey var ya, Advanced Forward Plus Plus'ı var onun. Rollerde biliyorsunuz şey geldi ya. Bakın iki tane artısı var şeyde. Türkçesi nedir ya? Siz daha iyi bilirsiniz benden de. Neyse işte. O olduğu için bunu bir deneyesim var. İyi, bugün gelişime doyduk. Artık şeye de bakacağım bu arada. Size özel paketlerde aynen bir yeni bir şey gelmemiş. Onu unutmazsam bakacağım arada bir. Çünkü orada size önereceğim şeyler olabiliyor. Ben şu 40K'lıktan bir tane açtım bu arada. Çünkü şey için. Hani kiralık şey kullanıyoruz ya. Öncü kart kullanıyoruz ya görev için. Polis için olduğu görev tabı için. İşte o yüzden bir tane aldım ama siz marketten alın. Bu 40K verilmez bu pakete. Gerçi bana Saka çıktı da o yüzden çok şikayet etmedim ama. Öyle. İyi, tamam. Burada kapatıyorum o zaman. Hadi dikkat edin, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Yorumlara da bekliyorum. Abone şeysine de bekliyorum. Hadi hoşçakalın.